Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Kısa bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bu süreçlerde düşüşler oldu, fırsatlar oldu gene ama düşüş yönlü fırsatlar da oldu. Bugün tekrardan piyasalara can gelen, can suyu gelmiş bir gündeyiz. Endeksimizde, takip hisselerimizde ve özellikle artık halka arzların geleceğini öngörmemizde bir video çekiyorum. Tekrardan aktif bir şekilde devam edeceğiz. Bir on on beş gün birazcık ara vermiştik. Zaten bu süreçte biliyorsunuz iyice düşüşler oldu. Yani bu düşüşlerde daha fazla video çekme gereği duymadım aslında. Şöyle de bir durum var. Çünkü zaten hisselerimizi incelemiştik ki geleceğiz birazdan. O yüzden hemen endeksimizin görüntüsüyle başlayalım. Bu süreçlerde endeksimiz on bin, on bir bin rakamlarından tabu bölgelere kadar geldi. on bin elli sekizde bir dip hareketi yapıp tekrar destek alıp günü yükselişte kapattı ki şöyle de bir durum oldu. İmamoğlu davası sekiz Aralık'a ertelendi. Bu piyasaya pozitif yansıdı. Önümüzdeki günlerde birkaç dava, faiz kararı ve ay sonunda F E D faizi gibi şeyler var. Bizleri bekliyor. Hemen endeksimizin görüntüsünü şu şekilde yorumlamak istiyorum. on bin dört yüz seksen dört ile kapanış yaptık. Kötü değil ama on bin altı yüz rakamı gelirse daha sağlıklı olacak. Buralardan güçlü ala geçebiliriz. Buraların güçlü al bölgesi olduğunu düşünmekteyim. Yan tahtalar aşırı bir hareketlenme yaşamadı maalesef. O yüzden A T K patatesle hemen videomuza devam edelim. Bu süreçte bence pişman etmeyen bir gıda hissesi oldu. Bence üzmeyen bir gıda hissesi oldu. Şöyle düşünün. Bu süreçte birçok hisse zarar ettirdi. Ama A T K patates mesela buradan geldi ama burada kaldı. En azından paranız zarar etmedi. Bu bence gayet güzel, olumlu bir durum ki özellikle her videoya bu hissemizde başladık. Bulunduğu bölge hala güzel bir bölge. Kendini elli sekiz T L'ye atmak isteyen bir grafik görüyoruz. Bunun yanında gayrimenkul şirketlerinden Asça Gayrimenkul güzel bir bölgeye düştü. Burada on seksen sekiz, on yetmiş rakamları iyice bir destek oluşturmuş gibi duruyor. Bu bölgelerden gayrimenkul şirketi arayan kişilere bu şekilde göstermek istiyorum. İlk hedef muhtemelen on iki T L olacaktır. on iki T L'de çok satış yiyebilir. Gaplı bir düşüş var. on bir otuz altı çok rahat olacaktır diye düşünebiliriz. Kısa vadede alsat için bile değerlendirmek makul olabilir. Tabi bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Hemen Zedur Enerji'ye bakalım. Zedur Enerji'de endeksle birlikte bir iğne atmış ve toparlanma görüyoruz. Bu bölge kıymetli bir bölge olacak. Hemen Canti'ye bakalım. Canti'de sıfır üç yüz seksen iki burada bölgemize gelmiş. Burada aslında alt Bollinger bandına bir dokunuş. Tekrardan toparlama bir doksan altı, bir doksan üç. Yarınki kapanışlarda bir doksan sekiz gibi rakamlar denenebilir. iki T L artık zamanla tekrardan kuvvetli bir desteğe dönüşerek Cante hissemizde toparlanma görebiliriz. Bilançolar açıklanmaya da başladı bu arada.
Bu süreçte bilançolarda iyi gelen şirketler, bilançolara iyi gelecek olan şirketlerde güzel hareketler görebiliriz. Paso'da gene tavan olmuş. Ee, ben bunu bir es geçeceğim çünkü bu çok kafa karıştırıcı bir durum olabilir bizler için. Kayseri Şeker Fabrikası çok kritik bir bölgede geziniyor. Kısa vadede yükseliş bekleyebiliriz ama şöyle bir sıkıntısı var, hareket etmiyor. Yatıyor sürekli. Bu bölgelerde yatışları var gördüğünüz gibi on sekiz sıfır dokuz vesaire vesaire gibi biraz garip rakamlarda yatış var. Galata Wind Enerji için şunu söyleyebilirim. Bence uygun ve güzel gidebilecek enerji şirketlerinden biri ve güzel birkaç kap haberi gelebilir bu hisse için. Tabii bunu not almakta fayda var. Mesela ben geçen videoda yayladan da bahsetmiştim en son gitmeden. Güzel bir düzeltme yapmış, güzel bir bölgeye gelmiş, güzel bir bölgede iğne ucu atmış. Bu aslında kötü bir durum değil. Bunun olması gayet güzel olmuş. Düzeltmeler gayet güzel. Gayet uygun düzeltmeler olmuş. Martı gayrimenkulü sizlere özellikle göstermek istiyordum. iki altmış altıda aslında şuradaki yükseliş kapı olarak da yorumlanabilir ama bu galiba biraz sıkıntı bu bölge. Ama bedelli bekliyor. Sizlere bugün şunu da söyleyebilirim. Martı gayrimenkulü beğeniyorum. Martı gayrimenkulü elimizde bir miktar tutmakta fayda var diye düşünüyorum. Kesinlikle Martı gayrimenkul bu aralar gözüme çarpan hisselerden bir tanesi oldu. Zaman zaman hareketlenip aşağı yukarı hareketler yapan katmerciler ekipman için de aynısını söyleyebilirim. Bu hissemiz eğer ki aşağı bölgelere kırılım yapmazsa ki bu bölgeyi stoplarını patlattı. Bu gayet normal. Bu tarz bir hareket görebilmemiz gayet normal. Ben şu şekilde diyeyim, iki elli üstünde kaldığı sürece, hatta çok aşağı bir rakam oldu. Şuradan bir direnç destek altmış beş, iki yetmiş üstünde bu hisse sürekli yükselmek isteyecektir. Bu tarz hareketleri gayet normaldir diye yorumlayabiliriz. Smart Güneş Enerjisi enerji şirketlerimizden gene çok ucuz bir fiyatta fiyatlanmaya devam ediyor. Muhtemelen kötü bir bilanço getirecek diye düşünüyorum. Birikim Varlık bugün sert bir alım yaşadı ki evet dün değil, daha doğrusu cuma günü nokta atışı bildik gene. Gene bunu da söyleyeyim sizlere burada. Açmışken nokta atışı bildik. C V K Madeni ben zaten artık yazmaktan yorulmuştum. Sonunda hareketi başlattı ve hedefimize hiç dokunmuyorum. yirmi yirmi beş, yirmi iki buçuğa kadar geldi, yirmi beşe kadar çıkamadı. Buralarda düzeltmeler yapıp yirmi beşe doğru adım adım gidecektir. Bu gayet beklenir. Sasa için de şu şekilde göstermek istiyorum. Çok kritik bölgede kapanışlarını yaptı. Tekrardan hızlı bir şekilde üç altmış bir Sasa olarak yorumlayabiliriz. Gayet güzel bir rakam olacaktır. Tukaş düzeltmesini biraz yaptı. Tepkisini verdi. Bu bölgede tutunmaya başladı. iki elli dokuz Önemli bir destek olabilir. Kesin değil ama önemli bir destek olabilir. Kontrolmatik tekrar düşüşün tepkisini verdi ve tekrar düştü ama bu bölgede tutunuyor gibi duruyor. Bu bölgeden tekrar bir harekete başlayıp şu bölgeyi şu şekilde tamamlayabilir ve kırk liraya hızlı giden bir kontrolmatik görebiliriz. Kesinlikle takip edilmeli. Kesinlikle takip edilmeli. Kopol biraz sıkıntılı tahta. Gerçekten sıkıntılı tahta. Çok deli hareketler yapıyor. Bunun aynısını Alves de yapıyordu. beş doksan stoplu birazcık denenebilir. Kısa vadeye mi uygun desem, orta vadeye mi? Çünkü şu şekilde bir grafik var. Ama maalesef ki bunlara uymak için çok erken oluyor bu tarz hisselerde. Ben bu arada İmaj Makine'yi beğeniyorum. İmaj Makine'den ben sert bir atak gelebileceğini düşünüyorum. Bir yandan beğendiğim hisselerden biri de Mavi. Güzel de bilanço getirirse Mavi'yi, Penta'yı, bu tarz hisseleri tekrardan özellikle inceleyeceğimi söyleyebilirim. Astor'da ucuz kaldı ve zaten rakam belirlemiştik. O rakamın bile altına gelip tekrardan içeri girdi. seksen sekiz ben gelmez diyordum ama geldi. Piyasada o kadar kötü haberler vardı ki maalesef geldi. Videomuzda yedi dakika olmuş. Hemen ben bizim klas hisselerimize geçmek istiyorum. Merko'da çok yakında temas gelebilir. Merko'nun bence bilançosu çok önemli. Özellikle kendi bulunduğu bölge için de önemli. Merko'dan sert bir başlangıç görebiliriz. Denge Yatırım Holding'in bilançosu çok önemli. Sert toparlanma görebiliriz. Bulunduğu bölge alıma uygundur. Yatırım tavsiyesi değildir. A T P yazılımda düzeltme devam ediyor. Hızlı fiyatlama, hızlı düzeltme. Bilançosu önemli. Bilanço A T P yazılım tekrar yüz elli üstüne atmaya çok müsait. Kristal Kola'nın bilançosu inanılmaz önemli. Önemli görüyorum. Özellikle bu dönemde çok önemli. İnşallah bu bölgeyi korur ve artık on beş T L rakamına doğru gider. on ikinin üstünde kapanışları zaten bizler için güzel olacaktır. T M Pol bu bölgeyi koruyarak devam ediyor. Düşmüyor. Sert düzeltme yapıyor. Tekrar yükseliyor ki bu hareket hep bunun habercisi oldu bu hissede. Şaşırtmadı beni gene. Bakalım iki yüz yirmi üç T L bölgesini geçebilecek mi bu sefer? Ruzye plastik kart. Önce Ruzye'yi açtık. Ruzye'de bu kanal devam ediyor. Ruzye'de ben tekrar sert bir hareket başlamasını bekliyorum. Beyaz çok düşmüştü. Beyaz da uygun olabilir ama biz H K T M'ye bakalım şu şekilde. H K T M'de güzel bir bilanço gelebilir. Kesinlikle takip ediyorum. Elimde var. Beklettiğim hisselerden bir tanesi. Etiler'in ucuz olduğunu hep söylüyoruz. Mia Teknoloji'de çok sert hareketler görmedik bu süreçte. Mia Teknoloji'de anlık yükselişler görebiliriz. Aynı şekilde İCU girişim bayağı bir aşağıya geldi. Buradan tepki verip hızlı tepkilerle üç T L üstüne atmasını beklediğim hisselerden bir tanesi. Tabi bu tarz hisselerde ilk başta bilanço çok aşırı önemli değil ama güzel bilanço daha da götürür bu tarz şirketleri. Alves'in bilançosu bence çok önemli olacak. Alves'in bilançosu Alves ilk etapta otuz üç T L'ye kadar taşıyabilir. Kesinlikle takip edilmeli.
Bir yandan enerji şirketlerimizden Bigen acayip aşağılarda kaldı. Gelmez dediğimiz rakamlara gelişler görüyoruz. O yüzden Bigen'de bilanço takip edilmeli. Markayı şimdilik es geçeceğim. Markada çok kritik olaylar var. Aztek'i öneriyorum. Önerebilirim. Daha doğrusu tabii yatırım tavsiyesi değildir. Bulunduğu bölgede çok güzel destek edindi. Aztek'te sert bir hareketle yetmiş dokuz T L, yetmiş T L'ye kadar sert bir yükseliş görebiliriz. Tabii bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Videomuzda on dakika olmuş bile. Videomu hemen burada sonlandıracağım. Açıklamalar kısmından Telegram hesabımıza gelebilirsiniz. E, halka arzla ilgili net bilgileri de çarşamba günü çeksem daha doğru olur diye düşünüyorum. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Fakat videoyu beğenmek, kanala abone olmak kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Yeni hisselerle tekrardan görüşeceğiz. Esenlikler dilerim.